Ses deneme. Ses kontrol bir iki. Ses bir iki. Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsanın, endeksin yorumunu gerçekleştireceğiz. Ne zaman düşüş olabilir borsada ve bu düşüş ne zaman olduğu gibi ne kadar olacağı da çok önemli olduğu için bu ikisine de değişeceğiz. Ve bizler ki önümüzdeki süreçte ben birazdan tarihini, yüzdesini sizlere açıklamaya çalışacağım ve bu açıkladığım noktanın neye dayandığını, altyapısında neler olduğunu da maddeler halinde açıklayacağım. Yani aslında biz borsanın düzeltme yapabileceği, düşüş yapabileceği tarihi nedenleriyle, mantıklı açıklamasıyla birazdan tespit ediyor olacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Endeksle ilgili sizlerin yorumlarını da çok merak ediyorum. Birlikte aşağıda beyin jimnastiği yapabiliriz. Bu çok önemlidir çünkü illaki benim dediğim veya bir kişinin yorumcu olduğu için, analist olduğu için dediği doğru değildir. Siz de görüşlerinizi lütfen aşağıya yazın. Birlikte de tartışmaya devam edelim. Aynı zamanda yine borsanın volatil olabileceği önümüzdeki birkaç aylık periyot içerisinde katıl tarafına kayıt olup oradaki profesyonel trade eğitim serisini almanız, katıla özel piyasa analizi yorumlarına katılmanız ve aynı zamanda kısa vadeli alsat serimizle para kazanmaya devam etmeniz çok önemlidir. O tarafa kayıt olmanızı da size tavsiye ederim diyorum ve hemen başlıyorum. Şimdi bildiğiniz gibi biz endeks tarafındaki yorumu epey bir zamandır bekliyorduk zaten. Ben elime bazı verilerin geçmesini bekliyordum. Sizlere nasıl iki bin yirmi üçün yol haritasını ikinci yarısındaki, yani iki bin yirmi üçün Haziran ve sonrasından yılbaşına kadar olabilecek yol haritasını çizerken beklememiz gerekiyor. Bazı parametreler, bazı verileri görmeden yorum yapmam atmasyon olur demiştim. Aynı şekilde endeks tarafındaki yorumda da ister istemez belli başlı şeyleri görmek zorundaydım ve bunu gördükten sonra yorum yapmak istedim. Şimdi bu daha kısa vadeyi, önümüzdeki bir bir buçuk aylık bir borsa yorumu olacak. Bundan sonraki günlerde de birkaç verinin daha açıklanması akabinde sizlere artık önümüzdeki altı ay yedi ay için endeksin gidebileceği noktalarla ilgili yorumu yapıyor olacağım. Şimdi başlayalım. Öncelikle endekste bir düzeltme, bir düşüş bekliyorum tabii ki. Bunun nedenlerine geldiğimiz zaman birincisi yaz ayının etkisidir. Şimdi yaz ayında bildiğiniz gibi sadece Türkiye'de değil tüm piyasalarda, tüm dünya borsalarında daha hacimsizlik söz konusudur. Bakın burada para girişinin daha kısıldığını, hem bireysel yatırımcının hem profesyonel yatırımcının hem de kurumsal yatırımcının daha volatilitesini azalttığını, daha hacmini düşük tuttuğunu, çünkü daha az ilgilendiğini, daha fazla tatil yaptığını, dinlendiğini görebiliyoruz. Burada hacim bazlı bir azalış söz konusudur. Şimdi geçen sene yaza baktığımız zaman Türk borsalarında bu gerçekleşmedi ama son yirmi senedir istatistiğe baktığımızda yaz aylarında daha düşük hacimlerle işlem gördüğümüzü göreceğiz. Geçen sene bunun olmamasının nedeni, geçen sene bizim aylık olarak aşağı yukarı enflasyonumuz yüzde beş ile on arasındaydı ve üç ay borsayı unuttuğumuz ya da yatırım yapmayı unuttuğumuz zaman yüzde otuz, yani paramızın aşağı yukarı üçte biri, dörtte biri erimiş oluyordu. Bu yüzden istisna olduğu için geçen sene bunu göremedik ama bu sene yine tüm dünya borsalarında olduğu gibi Türk borsalarında da bir hacimsizlik göreceğiz. Aynı zamanda Türk Borsaların hala üçte birinin yatırımcısının yabancı olduğunu biliyoruz. Yabancılar yine yaz ayları içerisinde daha hacimsiz davranacaklardır ve her zaman olduğu gibi yaz aylarının biz buradaki borsalar üzerindeki negatif etkisini göreceğiz. İkinci noktaya baktığımız zaman mutlak suretle her zaman söylediğimiz gibi hiçbir yatırım enstrümanı sonsuza kadar yükselemez veya hiçbir yatırım enstrümanı bakın sonsuza kadar düşemez. Bunu tekrar söyleyeyim, bakın sonsuza kadar bir yükseliş devam edemez ama sonsuza kadar bir düşüş de devam edemez. O yüzden kuvvetli ve büyük düşüşlerin yükselişleri olacaktır, tepki yükselişleri ve yine aynı şekilde kuvvetli yükselişlerinde kuvvetli tepki düşüşleri olacaktır diyoruz. Bu noktada şunu tekrar söylemem gerekiyor ki burada gördüğümüz gibi yaşanan kuvvetli yükselişlerin ve bunu aynı zamanda R S I ile O B V ile baktığımız zaman da gerçekleşen, yani gerçek manada para girişiyle gerçekleşen yükselişlerin mutlak suretle bir düzeltmesi olacaktır. Bunu çok basit düşünelim. Mesela siz endeks almıştınız diyelim, endeks fonu almıştınız. dört bin dört yüz iken aldınız. E şimdi altı bin beş yüz oldu. Aşağı yukarı paranızı yüzde elli arttırdınız. Ne kadardı? iki ayda. iki ayda yüzde elli enflasyon var mı? Tabii ki de yok. iki ayda yüzde elli fiyatı arttıran çok az şey var. Dolar bile muhtemel suretle baktığımızda yüzde ellilik bir artış sağlamadı. Yani borsa hepsini geçti. E sizin yüz bin liranız yüz elli bin lira oldu. Ya da bir milyon liranız bir buçuk milyon lira oldu. Artık kar realizasyonuna gitmeyi, riskten kaçınmayı veya kuvvetli stoplarla çalışmayı adet haline getiriyorsunuz. Burada önemli noktalardan bir tanesi de algoritmalar, yazılım robotları, botları ve kurumsal profesyonel yatırımcılar en azından çıkış sağlamasalar bile önemli destek seviyelerine, mesela altı bin iki yüzlere, mesela altı bin iki yüz ellilere, mesela altı bin yetmişlere çok kuvvetli stoplar koyuyorlar ve endeks buralara doğru geri çekildiğinde bu noktada ciddi satış yemeye başlıyor. Yani şunu görüyorsunuz mesela ki bunu daha önceki borsa dönemlerinde de görmüşsünüzdür, tecrübe etmişsinizdir. Borsa buralarda yatay yaptıktan sonra şöyle aşağı doğru bir ufak geliş yapıyor. Sonra tık diye şelale bir yıkılması söz konusu oluyor. Şimdi buralarda yatayda bu kadar oyalanıp aşağıda bir desteği kırdıktan sonra neden şelale oluyor? İşte orada artık algoritmaların, yazılımların veya profesyonel yatırımcıların sağlam stopları devreye girmiş oluyor. Çünkü yatırımcı veya robotlar burada şunu söylüyor. Ben iki ayda yüzde elli kazandım. O yüzden ben artık çok kuvvetli bir şekilde altı bin iki yüze örnek veriyorum tamamen desteğimi koyayım. Buradan aşağı gelirse tüm malımı çıkartırım ben de diyor. Ve tabii ki bu tüm malını çıkarttığı zaman düşüşe destek olmuş oluyor. Ama burada hem yerli yatırımcının hem küçük yatırımcının hem yabancı yatırımcının hem algoritmaların şu söylemi kesinlikle vardır ve doğrudur. iki ayda yüzde elli kazandıysanız ya orada ciddi kar realizasyonu yapar çıkarsınız ya da ciddi stoplar koyarak her ilk düşüşte buradan çıkmayı tercih edersiniz. Çünkü iki ayda yüzde elli kazanç muazzam ötesi bir kazançtır diyebiliyorum. Şimdi gelelim ikinci noktamıza. Bu da biraz daha şirketlerimizle ilgili, endeksten ziyade. Şimdi şirketler için olan noktaya baktığımızda bir kere yüksek enflasyon artı yurt içerisinde yükselen maliyetler artı düşük kur şirketlere çok ciddi baskı yaptı. Şimdi burada şunu söyleyeceksiniz. Hocam düşük kur dediğiniz yirmi altı yirmi yedi mi? Hayır değil. Hemen ona da geleceğim.
Ama biz öncelikle şu noktayı bir daha bir aklımıza koyalım. Yüksek enflasyonun olması, yurt içerisinde yüksek maliyetlerin şirketlerin içerisine yansıması ve düşük kur kalması şirketlere baskı yaptı karlılık noktasında. Zaten bilançolara baktığınız zaman on iki aylığın üzerinde bilanço getiren üç yüz dört yüz şirketten belki on on beş şirket olduğunu görüyoruz. Ve aynı zamanda diğer bir noktaya bakmanız gerekirse kar marjlarında da bir düşüklük söz konusu. Yani yüzde elli karlılıkla çalışan bir şirketin yüzde kırklara otuz beşlere düştüğünü görüyoruz. Bu işte aynı bu daha demin saydığım maddelerden kaynaklanıyor. Şimdi düşük kurda ne zaman yüksek kura geçmeye başladı artık? Şurada gördüğünüz o büyük mumdan sonra, yani yedi Haziran'dan sonra aslında daha da iyi seviyelere baktığımız zaman yirmi Haziran'dan sonra yirmi beş lira ve üstüne çıktığını görebiliyoruz. Yani biz burada şunu söylemeliyiz. Şirketler altı aylık bilançolarını önümüzdeki birkaç hafta içerisinde açıklayacaklar. Ama açıklayacakları bilançolarda da yine düşük kur üzerinden yaptıkları karlılıkları açıklayacaklar. Yani burada yükselen kur, şu an bu seviyelere gelen kur altı aylık bilançolara yansımaz ve yine görece olarak şirketlerin bazılarının tabii ki geçmişe göre bir tık artış söz konusu olacaktır. Mutlaka üç aylıkların üzerinde yapacaklardır. Çünkü sonuç olarak üç günde beş günde olsa kurda bir artış söz konusu ama kurun artışını altı aylık bilançolarda hissedemeyecekler. Neden? Hemen matematik olarak bakalım. Ocak, Şubat, Mart ayları ilk çeyreğin bilançosudur. Nisan, Mayıs, Haziran ayları ise ikinci çeyreğin bilançosudur. Tekrar söyleyelim. Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran yedide ilk bilançonun yükseldiğini görüyorsak, bu tarih itibariyle düzeltiyorum, ilk kurun yükseldiğini görüyorsak, yani ayın yedisine tekabül ediyor. yirmi üç gün boyunca yüksek kurdan satış yapabildiler. Daha yüksek kura bakarsak yirmi iki Haziran, yani sekiz gün boyunca yüksek kurdan işlem yapabildiler. doksan günün yirmi günü veya sekiz günü yüksek kurdan işlem yapabildikleri için yine bilançolar görece olarak daha kısır gelecektir. Ama dokuz aylık bilançolarda çok daha ciddi bir yükselişin olabileceğini de burada söylemek istiyorum. Bu da önemli bir noktadır. Hemen biz tarafımıza geri geçelim eğer ki şirketlerimizin de negatifite durumunu anladıysak. Şimdi burada teknik olarak baktığımızda da birincisi göreceli güç endeksinin artık çok şişkin olduğu noktalara geldiğini, wave trendin sata dönebileceği noktalara geldiğini görüyoruz. Burada hareketli ortalamamızla aramızdaki açıklığın da gitgide daha da kısaldığını bu noktada görebiliyoruz dokuz günlük üstelde. Ama buradaki önemli noktalardan bir tanesi O B V, yani denge işlem hacmi, hacime bağlı bir indikatör. Şimdi bunu yükselttiğimiz zaman bakın şöyle arttırıyorum. O B V'ye para girişine baktığımız zaman inanılmaz seviyelerde bir para girişinin söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Şuralarda bir nokta sıfır dört trilyon T L'lerden başlayarak bir nokta altı trilyonlara kadar, yani iki yüz milyarlık bir girişin söz konusu olduğunu düzeltiyorum. yirmi milyarlık bir girişin söz konusu olduğunu bu noktada görebiliyoruz. Şimdi bu yükselişin mutlaka bir düzeltmesi olacaktır, olmalıdır da. Bu sağlıksız bir şey demek değildir. Ok gibi artmaktansa daha kademeli düzeltmelerini yaparak gitmesi bizim için daha mantıklı olacak. Şimdi buralarda da aşağı yukarı ben düzeltmelerin şurada gördüğünüz seviyeler olan bir nokta dört E, trilyonlara kadar, bir nokta sıfır dört trilyonlara kadar, e, rakamları okurken bazen şaşırıyorum. Kusura bakmayın onun için. bir nokta sıfır dört trilyonlara kadar bir düzeltmenin, geri çekilmenin O B V tarafında olabileceğini düşünüyorum. İsterseniz buna bir yatay çizgi de koyarak da bakabilirsiniz ama teknik bize burada güzel seviyeler söylüyor. Şimdi buralara kadar bir geri çekilme, bir düzeltmenin bakın mümkün olacağını düşünüyorum. Şimdi burada size iki tane önemli nokta göstereceğim. bir nokta dört trilyonlara iki Ocak iki bin yirmi üçte gelen endeksin seviyesinin beş bin yedi yüzler seviyesinde olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında dokuz Haziran iki bin yirmi üçte burayı tekrar test eden bist yüz endeksinin seviyesinin bin yedi yüzler bin sekiz yüzlere, yine düzeltiyorum bin altı yüz doksan bin yedi yüzler bin yedi yüz yirmiler seviyesine tekrar tekabül ettiğini görebiliyoruz. Şimdi burada da bizim çıkarttığımız nokta aslında O B V'nin seviyesiyle borsanın arasındaki ilişkinin, korelasyonun ya da endeksin fiyat seviyesinin ne kadar kuvvetli olduğunu görebileceksiniz. Bunu teknik analiz eğitim serisinde çok fazla değinmemiştik sanırım. Bununla ilgili de ekstra bir video da oraya ekleyeceğim ama ben hep sorduğunuz üzere endeksin düzeltmeleri, yükselişleriyle ilgili oranları ve vadeleri seçerken neye dikkat ediyorsunuz diye, buradaki en önemli noktalardan biri hacimdir. Çünkü borsa, hacim ne demek? Para girişi veya para çıkışı. Bu borsayı en bariz şekilde etkileyecek noktadır. Çünkü arz talep dengesiyle çalışan bir sistemden bahsediyoruz. Bu yüzden burada şu an gördüğümüz bir nokta sıfır altı trilyonlardan bir nokta sıfır dört, sıfır nokta kırk dört trilyonlara kadar bir düzeltme söz konusu olursa yine daha önceden gördüğü buradaki destek olan beş bin altı yüzlerin bir tık üzerinde oluşan ben beş bin sekiz yüzlere kadar, yani şuradaki belki gap'i de bir noktada kapatıp bu seviyelere kadar bir düzeltmenin olacağını düşünüyorum ilk etapta. Buna da baktığımız zaman şöyle ilk etapta bakın bu gap'i kapattığı zaman yüzde onluk bir düzeltmeyle aşağı yukarı beş bin yedi yüz elliler mertebesine kadar bir düzeltmenin yüzde onla mümkün olacağını düşünüyorum. Şimdi bu düzeltmenin yine Temmuz ayı içerisinde gerçekleşeceğini düşünüyorum ama özellikle de yirmi Temmuz ve sonrası bunun için daha uygun bir dönem olarak karşımıza çıkıyor ama Temmuz ayı içerisinde artık böyle beş bin yedi yüz ellilere kadar, daha demin söylediğimiz seviyelere kadar ki aradaki gap'i de kapatsın ve buradaki bir nokta kırk dört, bir nokta sıfır kırk dört trilyona kadarki düzeltmenin de eşitlenebileceği seviyeye gelsin dediğimiz noktada beklediğimiz seviye beş bin, tekrardan bakarak söyleyeyim daha düzgün olsun, beş bin yedi yüz elliler seviyesine kadar yüzde onluk bir düzeltmenin mümkün olabileceğini düşünüyorum bu noktada. Şimdi bunun yanı sıra yine bunu destekleyen noktalardan bir tanesi büyük kağıtlarda da bir sat sinyali geldiğini ve biraz daha bankaların, bakın altını çizerek söylüyorum, bankaların yükselişi götürdüğünü endeks tarafında görebiliyoruz. Mesela Ford Otomotiv'e baktığımızda Wave Trend'de de O B V'de de göreceli güç endeksinde de net bir sat sinyali içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Tek burada dayandığı nokta hareketli ortalaması. Bunu da aşağı kırdığı zaman aşağılara doğru ciddi bir düzeltme olacaktır gibi duruyor. Yine baktığımızda büyük şirketlerimizden bir tanesi Tofaş'a, aynı şekilde Tofaş'ta da bir sat sinyali içerisinde olduğumuzu göreceğiz. Hareketli ortalamanın altına geçilmiş, Wave Trend sat vermiş, göreceli güç endeksi ciddi para çıkışı olduğunu söylüyor ve kendi hareketli ortalamasını aşağı yönde kesmiş. Keza O B V'de aynısını bizlere söylüyor.
Gelelim birkaç tane daha bakalım. Mesela Tüpraş'a bakalım, yine büyük şirketlerimizden aynı sinyalleri göreceğiz. Yine Tüpraş tarafına da bir sat sinyali net olarak oluşmuş. Şişe tarafına baktığımızda şişe cama bakalım. Şişe camda da aynı şekilde bir sat sinyalinin gelmediğini ama gelmesi için herhalde bir iki güne ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Çünkü Wave Trend sata dönmemiş ama O B V para çıkışı var. Göreceli güç endeksinde bir düzeltme sinyali söz konusu. Yine baktığımız zaman bunun yanında Ereğli'ye de aynı şekilde büyük şirketlerimizden biri ve sat sinyallerinin hemen hemen oluşma arifesinde olduğunu görüyoruz. Para çıkışları yine söz konusu. Endeks tarafına baktığımızda o zaman BIST yüzü tutan şeyin biraz da bankalar olduğunu görebiliyoruz. Şöyle bir tane de Koç Holding'le Sabancı Holding'e bakalım isterseniz. Koç Holding'de yine işte Tüpraş gibi, Ford Otomotiv gibi, Şişe gibi bir sat sinyalinin henüz oluşmadığını görüyorsunuz. Hemen Sabancı Holding'e gidelim. Ve bunlar zaten bankalar olan şirketler olduğu için daha yukarıda ilerliyorlar. Ne yazık ki aslında bu ne yazık mıdır, mutlu bir senaryo mudur? Tam olarak bunu söylemek farklı olabilir ama bizim yükselişimiz endekste genelde bankalar tarafında ilerliyor. Yine Sabancı Holding'de banka iştiraki olan bir şirket olarak yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Yani bankalar ve holdingi, bankası özellikle olan holdingler yukarı doğru endeksi tutarken ana üretimin yapan, ana işleri yapan sanayi şirketlerinin biraz daha negatif, e, negatif durumda olduğunu bu noktada söyleyebiliyoruz. Bu da sata dönmenin aslında önemli işaretlerinden bir tanesidir diyebilirim. Tekrar şunu söylemem gerekiyor. beş bin sekiz yüze doğru, beş bin yedi yüz ellilere hatta doğru Temmuz içerisinde bir düzeltmenin olabileceğini düşünüyorum. Şimdi burada yapabileceklerinizle ilgili söylemek istediğim önemli bir nokta da var. Bu da ben yine de borsada kalmak istiyorum diyenler için iki tane önemli opsiyonumuz var. Birincisi, pahalı olan şirketlerinizden ya da çok ciddi kar getirmiş, çok ciddi kazandırmış şirketlerinizden daha ucuz kalan, daha görece olarak endeksin altında kazandırmış, daha hak edişine uzak olan şirketlere geçiş yapmak, arbitraj yapmak mantıklı olacaktır. Örneğin X hissesi almışsınız. İşte endeks bakın yüzde kırk beş yükselmişti. Sizin aldığınız X şirketi yüzde yetmiş, yetmiş beş, seksen yükseltmişse oradan kar realizasyonunuzu yapıp belli bir miktarda çıkış yapıp daha yüzde yirmi, yirmi beş, otuz kazandırmış ucuz kalan şirketlere geçerseniz sert bir endeks düzeltmesinde daha az zarar edeceksinizdir. Ve yükselişler devam ederse de şayet o zaman da daha fazla para kazanacaksınız. Çünkü daha az yükselmişin üzerinde daha büyük bir potansiyel olduğunu görüyoruz. Tabii ki temeli sağlam olduğu şartlarda, gidişatında bir problem olmadığı şartlarda bunu söylemekte fayda var. Diğer bir tanesi de yine bu yükselişin süre geleceğini düşünüyorsanız ki şunu da ekleyeceğim birazdan. Faiz arttırımının devam etmesi halinde bunun da borsaya negatif etkisi olacağını da söyledikten sonra şunu söyleyeyim. Bu yükselişin devam edeceğini düşünüyorsunuz. Banka ve holdingler tarafı yine daha cazip, daha avantajlı gözükebilir. Fakat dediğim gibi daha yüksek bir risk bulundurduğunu da tekrar söylemem gerekiyor. Yani bu bağlamda kısa vadeli biraz daha bir borsa yorumuna baktığımız zaman Temmuz ayı içerisinde beş bin yedi yüz ellilere beş bin sekiz yüzlere doğru bir düzeltmenin mümkün olacağını ifade etmek istiyorum. Bu da aşağı yukarı yüzde onluk bir yükselt-, düzeltmedir. Tabii ki yüzde onluk düzeltmeler çok yüksek düzeltmeler değildir. Özellikle de siz beş sene artı periyotlarda hisseler taşımak istiyorsanız çok büyük düşüşler, düzeltmeler değildir. Ama özellikle de küçük yatırımcının çoğunun negatif etkileneceğini bildiğim için şimdiden erkenden videoyu çekmek ve sizlerle paylaşmak istedim. Videomuzun sonuna geldik.
Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olup ekstra içerikleri görmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.